Bir kez diş taşı temizliği yaptırdıktan sonra her zaman yaptırmak gerekir.
Normalde günlük kişisel ağız bakımının dışında 6 ayda bir profesyonel diş taşı temizliği önerilen bir durum. Hastalar diş fırçasıyla, diş ipiyle, arayüz fırçalarıyla ne kadar iyi fırçalamaya çalışırlarsa çalışsınlar, arayüzlerini özellikle dişlerin aralarını temizlemekte zorlanacaklardır. İlla ki bir profesyonel temizliğe ihtiyaç var. 6 ayda bir de yapılması öneriliyor. Yaptırdıktan sonra tekrardan diş taşı artar gibi bir şey söz konusu değil. Hastanın bakımıyla alakalı bir durum bu. Eğer iyi bakıldıktan sonra diş taşı oluşumu azalacaktır sonraki dönemlerde.
Şimdi şu soruya şöyle cevap vereceğim. Zaten diş taşı temizliğini her zaman yaptırmak zorundayız. Çünkü doğru olan bu. Özellikle 6 ayda yılda bir yaptırmak zorundayız. İnsanlar niçin bu soruya cevap veriyor? 10 yıl geçiyor. 30 yaşında, 35 yaşında ilk defa bir diş taşı temizliği yaptırıyor. Tabii hasta bir anda bir bakıyor bembeyaz pürüzsüz dişler. 3 ay sonra dişler eski haline gelmiş. Sanıyor ki hasta hep böyle olacak. Ben oraya şöyle cevap veriyorum hastalara. Siz eve birini çağırıyorsunuz veya evi kendiniz temizliyorsunuz. Bu ev kirlenmiyor mu? Kirleniyor. Aynı ağzınızda ne yazık ki kirleniyor. Evet.
Diş taşı temizliği yaptırdıktan sonra tekrar diş taşı oluşumunun hızlandığı doğrudur. Yalnız sürekli dişlerimizi fırçaladığımız zaman böyle bir korku ya da endişeye gerek yok. Yani günde 3 kere dişler fırçalandıktan sonra diş taşı oluşumu yine de oluyorsa zaten düzenli olarak 6 ayda bir hekim kontrolüyle beraber yapılması gerekir.